Korkudan deliye dönmüş biri bas bas bağırıyordu. Çare Amerika. Oturup sıcak koltuğuna kahvesini içerken bir diğeri başlıyordu yeni makalesine. Yok olmaz, ille de Rusya. Çamur sızmak istiyordu damarlarımıza ve utanıyordu bu ölümsüzler toprağa. Oysa yaralı bir ceren yeni bir dünyayı sığdırmıştı avuçlarındaki toprağa. Bir gece usulca süzülüp doğu satırına yaşamı ekmişti zeytin ağaçlarının arasına. Başka hiçbir şey, hiçbir yer görmek istemiyorduk biz. Sadece Ceren'in düştüğü yer. Yoktu ne gerisi ne de ötesi. Umurumuzda değildi. Bir tek biz biliyorduk. Evet, bir tek biz biliyorduk. Başka hiç kimse bilmiyordu. Yaralı bir Ceren'in gözlerine sığmıştı dünya. Ve biz sadece o dünyayı istiyorduk. Geri kalanından geçerek yürüyorduk. Bu kör ayazda tohum ekilmez diyordu birileri. Değmez, baharı bekleyin. Oysa kavuran güneşle olgunlaşmıştık biz. Ve bu suskun toprak saklayacaktı bizi. Hiç, hiç şüphe etmedik. Biliyorduk, inanıyorduk, yeşerecektik. Aziziye, ey Aziziye, unutma, ortalık onca toz dumanken tenden geçip düşten geçmeyenleri. Unutma seni dünyası belleyenleri, uykusuz gözleri, yorgun bedenleri, yurdunu yurt, yoksulluğunu yürüyüşlerine katık edenleri. Kazdığımız ileri, ısıttığımız gecelerini, seni bu ölümsüz destana konuk edenleri. Aziziye, ey Aziziye, damarlarımızdaki kan kuruyana değin, unutmayacağız biz seni. Sen de o yaralı Ceren'i unutma.